Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan. Bugün bir duyuru, ya duyuru değil de durum bildirimiyle karşınızdayım. E, neyin durumu? Şu an bulunduğum durumdan birazcık bahsedeceğim. Fotoğraflarla <coughs> fotoğraflarla falan e, anlatmaya çalışacağım. Ev leş. Evi pislik götürüyor. Evi leşlik götürüyor. Ee, nedir ne değildir olaylarından biri bahsedeceğim. Şimdi şuradan şu şekilde fotoğraf <laughs> olarak fotoğraflardan ilk ee, ilki bu şekilde banyo kapısı başka bir odada. <coughs> Banyo kapısının neden başka bir oda onu da söyleyeyim. Bundan bir, bir hafta önce yaklaşık olarak banyoda ee, biz duşu değiştirecektik. Duşakabini değiştirecektik. Gelen usta şey dedi. Duşakabini değiştirmek için şey geldi, bir baktı. Burası nasıl üstünüze çökmüyor falan filan yani. Ev, banyonun durumu bayağı berbat haldeymiş. Fayanslar kalkmış falan böyle. Harbiden şöyle üç beş tane hafif dokundurduğunda çatır çutur ediyor fayanslar. Dökülecekmiş yani. Allah'tan <laughs> tepemize dökülmemiş duştayken, düşünsene. Tepene fayansların devrildiğini duş alırken. Hoş bir durum değil. İşte bundan dolayı fayansların da aynı zamanda değişmesi gerekti. E, fayansları değiştirecek ustalar aynı zamanda da yalıtım işini e, asıl olarak yapan bir e, firma denebilir. Diğer elemanlar, yani yalıtım elemanları da mevcut. Benim de aklımda bir süredir e, ses, ses yalıtımlı oda tarzında bir, yani göstereceğim, fotoğraflarından bahsedeceğim. Öyle bir planım vardı. Gösterdim gelen ustaya, dedim bu mümkün müdür falan filan. E, olabilir, yapılır dedi, hani herhangi bir sıkıntı olmaz diye ümit ediyorum. Ben de inşallah olmayacak. O, o öyle dedi çünkü. Şimdi onu fotoğrafları falan göstermeden önce şunu söyleyeyim. E, video ile alakalı dün <coughs> ev, ev çok kötü. Gerçekten ev çok kötü. Özellikle banyodaki işten dolayı. Banyo bir alt katta, orta katta her yer leş, her yer toz, pislik ve o tozlar, pislikler, lanet kaçsın, ben odanın kapısını açık unutmuşum ki unutmasam da yine muhtemelen aradaki şeylerden falan girerdi de. Oda, benim oda bile her yer toz. Şu an klavye, mouse leş. Yani dokunurken böyle bir o tozlu bir şeye dokunursun, böyle rahatsız edici bir his verir ya. O işte tozlu çünkü. Tozlu, bildiğin tozlu her yer. Ee, şöyle göstereyim. Bu orta katımız. Şuradaki giriş, şurası e, banyonun girişi. Orta katın yerleri böyle ki diğer fotoğraflardan falan da göstereyim. Burası salon. Benim e, o odayı yapacağım, yaptıracağım, yaptırdığım daha doğrusu yapılan şu anda e, yerin içindeki mobilyalar da içeriye girdi böyle. <laughs> Salon bu halde abi. Salon şu anda bu halde. Burası banyonun girilmez işareti var. Banyo şu anda e, bir derz mi ne, şuraya aralara dökülecek falan filan. Daha işi bitmedi buranın da. E, banyoya girilmiyor şu anda, zaten kullanımda değil. Neden kullanımda değil onu da göstereceğim.
Bu terlikler evdeki gelen ustalara terlik veriyor. Verdiğimiz terlikler öyle birbirine girdi ki ben de bulduğum ilk iki terliği girdim, giydim. Bir sağlı bir sollu ve aralarındaki en komik <laughs> fotoğraf olduğunu düşündüğüm fotoğraf. Benim odaya çıkan merdivenin bildiğin üçüncü basamağında klozet var. Evet. Görüyorsunuz klozet var. Kullanmak isteyen gelsin yapıştırsın zaten. Evi leş götürüyor. Ee, klozeti çıkartıp buraya koydular. Bu e, zemin kat salonun, salonun yerleri falan hep çamur oldu. Burası da benim o dediğim e, yapılan yerin böyle dışarıdan, içeriden, içeriden dışarının görüşü, e, ya içeriden görünüşü denebilir. Şu alçıpan denilen bir olay en dışı artık burası boyanacak falan. Kapı gelecek şuraya. Ondan sonrasında çatısı yapılmadı. Çatısına yine e, yalıtım malzemesi ve üzerine şu tahtadan koyulacak. E, O S B deniliyormuş. Burası benim odaya çıkan merdivenler ve benim odanın zemini de böyle şu anda bulunduğum yerin yerleri böyle. Bro odanın falan şeysi daha içi olmamış hali. Şurada merak edenler buranın da üstü kapanmadı da yalıtım malzemesi de şöyle bir şey, taş yünü diye Google'layabilirsiniz. Ee, başka fotoğraf yokmuş zaten. <laughs> Şimdi asıl kötü olan şey, asıl kötü denk gelen şey benim tam tadilatın en büyük başlangıç gününde böyle şu gün yani dün, dün oldu, dün yapıldı bunlar. Bugün de hastalanmış olmam. Ee, kronik faranjit dediğimiz durum her türlü her türlü en küçük bir hastalığın, en küçük bir soğuk algınlığının faranjite çevirdiği bir insanım ben. Yani bu son iki yılda böyle oldu. Orada hani çok fazla konuşmak bunu çok tetikleyen şeylerden birisiymiş ki beş dakikadır on dakikadır <coughs> durmadan konuşuyorum. Bu kadar konuşmak bile, beş on dakika konuşmak bile beni parçaladı. Şu anda aslında bugün yani pazar günü ee, şey yapabiliriz dediler. Odanın kalanını da hani hem anneler günü hem de pazar günü insanlar yatacak uyuyacak yani belli bir saate kadar dinlenecek insanlar. Öyle yapan bir sürü kişi var yani rahatsız etmek doğru olmazdı, hoş olmazdı. Yarın gelecekler. Ee, bitirecekler tamamını. Benim planım şuydu. Dün bitecekti. Ee, yani cumartesi günü bitecekti bunlar. Cumartesi gününden sonrası ben bugün pazar günü yani e, buraya halı flex ve duvar kağıdını alacaktım. Onları uygulayacaktım. Ondan sonra şu anda bilgisayar masamı ve bilgisayar e, yani masam, masamı, ekipmanlarımı aşağı buraya yerleştirecektim. Ama e, evdeki hesap çarşıya uymadı. Bitmedi dün. O yüzden pazartesi günü kalanını yapacaklar. Ben de pazartesi günü öğleden sonra muhtemelen e, müsait olacak. Yani bura kullanıma aç, tamamlanmış olacak. Kapısı bir tek haftaya gelecek de kapı olmasa da olur şu anlık. E, muhtemelen işte yani deneyeceğim daha doğrusu. Pazartesi günü bunlar tamamlanırken ben de aynı zamanda çıkacağım, şeyleri alacağım, alışverişini. E, duvar kağıdı ve halı fleksi alacağım. Onları uygulamaya çalışacağım pazartesi günü yani yarın.
Uygulayabilirsem çok tatlı olacak. Ee, Salı gününe de aynı şekilde hem size video hem de aynı zamanda canlı yayın takip eden arkadaşlarımız için canlı yayında akşamına yapabileceğim. Ama dediğim gibi bu yarın erken bir saatte biterse o, o şekilde e, olacak. Çünkü buradaki işler, şu bilgisayarı ve diğer bütün ekipmanları indirmesi kolay değil. Çok fazla şey var. Ondan dolayı yani e, hatta arkadaş bak şu an telefon çalıyor. E, Osman'ı biliyorsunuz. Oso. Ben bir onunla konuşayım. O bugün bana yardım etmeye gelecekti eşyalar indirmeye. Bir saniye. Aynen. E, <laughs> o da yardım edecekti sağ olsun dedim. Şeyleri falan filan. E, tamamlanmayınca burası indirmem, indirmem çok saçma olur ki bilgisayar ve bütün malzemelerin <coughs> içine leş gibi toz kaçmış olması doğru olmaz, güzel olmaz. O işte faranj dediğimiz zımbırtı da bakarsanız Google'dan öğretmen hastalığı falan da diye geçiliyormuş. Çok fazla konuşmayla alakalı sanırsam. Ya ra- şey değil aslında, ben biraz alıştığım için bu hastalığa ne yapsam geçer. Bol bol bitki çayı içersem geçer ki bol bol bitki çayı içtim. Ondan sonra elimde zaten bulundurduğum ilaçlar var. Alıştım yani ilaçları biliyorum. Onlardan kullandım. Ama evdeki pislik, o evdeki toz yedi yirmi dört şöyle yaptığımda burnumdan giren tozu fark etme hissi ve ya o boğazı boğazı geçirtmiyor. Boğazı gerçekten geçmiyor, oradaki e, rahatsızlığım geçmedi. Benim aslında tahminim, yani planım dün bitmedikten sonra ben dedim hani pazar günü müsait olacak. Video ben de çekerim bir tane veya iki tane oyun videosu da kaydederim. Hani hem bunlardan size oyun videosunda bahsederken hem de aynı zamanda oyunu da oynamış oluruz diye düşündüm ama hani <coughs> benim şu an gerçekten ne kadar konuştum? beş on dakika oldu herhalde. Süresini göstermiyor şu programda. beş on dakika oldu ve o kadar süre içerisinde bile parçalandı boğazım. Şu an ağrımıyor, acıyor. Şu an konuştukça boğazım daha da kötü acıyor. O bunlardan dolayı oyun videosu kusura bakmayın kaydedemiyorum. Ee, İnşallah yarın bitsin işler, sonra şöyle bir temizleyelim evi. Ondan sonrasında oh ferahlık, o ferahlık duygusu harbiden çok aranan bir duyguymuş. Böyle zamanlarda, böyle zamanlarda insan bunu fark ediyor. Gerçekten güzel bir duygu değil bu. Ee, planlar doğru giderse salı günü veya en geç çarşamba günü yeni bir video ve aynı zamanda canlı yayınla planımıza, programımıza devam ediyor olacağız. Çok aksadı biliyorum. Hani bunu ee, keşke keşke daha hızlı bitse ama yani yetişmedi. Yetişmedi. Yapacak bir şey yok. Yetişmedi. O ustalar bayağı geç saatlere kadar da çalıştı, hatta çok erken gelip, ama yetişmedi yani, maalesef yetişmedi. Bundan dolayı Birkaç gün daha fazladan eklediler. O birkaç gün bizim için bir gün bile, e, bir gün aksaması bile benim içimi rahatsız eden bir şey olduğundan dolayı hani bunun üç gün dört gün aksamış olması pek hoş değil. Elimde bu arada şu anda kaydetmiş olduğum Urf videosu var. Dün halim çok kötüydü. Berbattım. Yataktan çıkamadım böyle. Yataktan ara ara kalkıp kalkıp kontrol ediyordum. E, işler tıkırında gidiyor mu diye arkadaki o oluşum için, işte odacık için. Ve geri yatıyordum. Elimde Urf videosu var. Onu bile yayınlamaya şeyim yoktu. Bilgisayara sökmüştüm ben de hazır ev şey olmuşken içini temizleyeyim falan dedim. Hard diskin kablosunda sıkıntı vardı. Onu ayarladım. Bilgisayarda bugün kurdum geri. <coughs> Şu anda videoyu kaydediyorum. Gördüğünüz üzere dediğim gibi kusura bakmayın. Ee, Urf videosu yayınlayacağım ama bugün. Bugün de Urf videosu yayınlayacağım. Hatta siz bu videoyu izlemeden önce bir Urf videosu izlemiş olacaksınız. Yani yayınlamış olacağım. İzleme, izleyip izlememek tamamen size kalmış bir şey. Elimde olsa da elimde olsa da şöyle rahat video çekebiliyorsam, bütün pencereler açık. Belki dış görüntü geliyordur, belki gelmiyordur. Bütün pencereler açık ama geçmiyor yani. Bu işin tamamlanıp ondan sonra buraları silip süpürmek lazım. Güzel bir şekilde silip süpürmek lazım. Yoksa bu öyle pencere açmayla falan geçecek bir pislik değil. Her yer, benim odam dahil, o leş görüntüler var ya, benim odamda onun benzeri durumda şu an. Ee, e, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben sizlere içim rahat etmedi. Hani yazdım falan e, ama bir de videolu olarak sizlere e, bildirmek istedim. İçim rahat etmedi. Yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İnşallah, inşallah e, salı günü veya çarşamba günü yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada dediğim gibi iki veya üç tane olması lazım elimde yayınlamamış olduğum Urf videosu. Onları yayınlayacağım yani en azından günlük video gelmeye devam etmesi için. Onu da söyleyeyim. Yeniden teşekkürler. Görüşmek üzere.